Herkese yeni videodan selamlar. Küçük bir teknik aksaklık yaşadık arkadaşlar. Geçen hafta video atamadık. Çünkü makinemiz arıza yaptı. Ama tekrardan döndük. Bir şekilde hallettik işimizi. Bugün ne yapacağız? Bugün kol yapacağız. Yaz geliyor. Kollar patlasın. Polo yakalar giyilsin sahillerde kardeşim. Valla geçen haftadan bu haftaya çok bir şey değişmedi. Bu hafta tren bitiyor. Son. Son haftamız. Sonra Deka'ya başlayacağız. Hafiften bulk'a artık yavaş yavaş dönüyoruz ama clean gidelim diye düşünüyorum. Çünkü yağlanıyorum. Vücudum çok çabuk su tutuyor. Ama en azından lean oluyorsun böyle. Adrenalin açık oluyor, güzel oluyor. Aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur. Bunu geçen de bir yerde duydum, çok iyi. Bugün gene triceps'e başlayacağız. Çok planlamadım açıkçası, biraz enerjim de düşük. Akışta gideceğiz bugün. Önce arka kolları ısıtalım. Aşağısı çok kalabalık şimdi serbest ağırlıklar. O yüzden burada başlayacağız. Burada önce uzun başla başlayacağız. Overhead extension. Bir uzun başı bir ısıtalım iyicene. Şimdi kendinizi sakatlamamanız için aşağı. Bel hizanızı alın bunu. Tertemiz. Burada rope'la yapmayı sevmiyorum ben bunu. Bununla daha iyi oluyor bence. Bir iki set warm up. Bir de antrenman öncesi içeceğim var benim. Bir süredir içiyorum. Bayağı da iyi geliyor. Biliyorsunuz gece çalışıyorum ben zaten. O yüzden böyle enerjim düşük oluyor. Daha bir öğün yedim falan öyle geldim. Şimdi bunun BCA var. Arginin var. Kreatin var. Böyle bir ponçik de tuz var. Deneyin bak, antrenman esnasında düşük enerjiniz falan böyle normale dönecek. Bir de zaten havalar da çok sıcak. Dehidrasyon çok fazla bu dönem. Su dengesini oturtmaya çalışın bu şekilde. Burada drop yapacağız. Makinalarda genelde drop tercih ediyorum ben. Çünkü tak çok, tak çok serbestlerde falan çok zor. Ya da dumbbell'la yapacağın zaman o zaman da rahat yapıyorsun ama genelde ben makine ve bar kullanıyorum.
Şöyle bir 2-3 tane düşelim. Şu an bak 90, 93, 94 kilo. Ama formdaki halim daha büyüktü ya. Bak bence net formdaki halim daha büyüktü. Yani hatlarım daha çıktı vesaire vesaire. Muhtemelen işte illüzyon moruk bu spor. Gerçekten illüzyon yani. Şimdi bir biceps bir triceps gideceğim. Cable curl yapacağız şimdi. Cable'da da gene drop yapacağız. Bir tane triceps, bir tane biceps. Sonra triceps ile biceps süper set olacak. Onun gibi iki hareket daha yapacağız. Antrenmanı bitireceğiz. Yarım saat yeterli zaten. Önce bir 10-12. Ondan sonra hasta spor. Şimdi bir tane daha 6-7, ondan sonra bir de work set atacağız. Abi selamlar. Allah'a çok seviyorum bu salonu. Harbiden. Bu kadar yıllık hayatımda gittiğim onca salonla en sevdiğim salon burası oldu. Çok sıcak. Sakallı insanlar. Büyümüş kolum biraz. Şu an 45 falan, 44,5-45 sabah. 48'de bulk'ı bırakırım. Oh. İlkini olabildiğince böyle kontrollü. Sonraki droplara geçtiğin zaman da daha böyle seri pump odaklı gidebilirsin. Son setimizi de atalım. Oh.
Oh. Ah. Allah. Bu ikinci set oldu değil mi lan?
Ben saymıyorum.
Gel. Tabii iki oldu bu. Dayı. Sakız yok mu sakız? <laughs> Şimdi push down yapacağız. Peşine rope hammer yapacağız. Bunları peş peşe gideceğiz. Acıktım ya. Ya bu tek öğün yemek yiyip gelme işi var ya, gerçekten çok can sıkıyor. Oh.
Hakikaten yoruyormuş. Bizim yaptığımız da anca onda böyle oluyordu.
Şimdi bu kilolar biraz hafif geldi. Hadi full stack yapalım lan size. Hadi lan ana sikeyim. Girmiyor mu lan? Neyse full stack bir altı oluyor. Deneyelim bakalım.
Biter mi? Hayır.
Biraz da negatif yapalım ki. Fustak gerçekten üzdü. French triceps yapacağız şimdi. Peşine de incline dumbbell curl. Ondan sonra bir şey daha yapacağız. Onu düşünüyorum. Oh. Oh. Biraz hafif ama yapacak bir şey yok.
Son bir tane daha şöyle duralım. Çıkalım buradan. Çıkana kadar.
Oh. Burada bu sefer dinlenme süresini biraz kısaltacağız. 15 saniye vereceğim.
Son set atacağız. 5 saniyede dinlenip bu hareketi bitiriyoruz. Normalde bu kadar az dinlendiğim bir süreç yoktur. Ama özellikle kol yaparken dinlenme sürenizi ne kadar kısa tutarsanız adeleye maksimum <laughs> yollarsınız. Bu da zaten yeterli kadar tahribatı ve pump'ı getirir. Zaten daha dolacak kadar doldu. Daha bir şey olmaz bu saatten sonra bu kola.
Öyle bir şey yok, çekmeyeceğim var. Emre itaatsizlik ya. Yazılı olarak Emre itaatsizlik.
Ay, kahroldum.
%7 yaptı. Orhan Hoca.
Oh. Bir içimizde yatıyor klasikçilik be. Her ne kadar atletikte yarışsak sonrakine yarışamasak da inşallah Nisan'a. Ya da belki komple yarış hikayesini bitirip ölümüne bulk yapacağız. Bilmiyorum hala. İkisi arasında gidip geliyorum. Son hareketimiz Concentration Curl, One Arm Single, Arm Extension. Önce Concentration Curl yapacağız. Peşine Arm Extension. İyi, kaç? Yarım saatte falan bitirmiş oluyoruz. Şahane. Çiçek gibi oldu vallahi. Şimdi çok fazla ilaç da yok. Bugün çok fazla gıda da yok. O yüzden pump çok olmadı gibi geliyor. Bir de bulk'ta zaten formdaykenki gibi öyle patlak patlak çok olamıyorsun ister istemez. Ha o istediğin sertlik, adaledeki doluluk, dirilik, damarlık çıkmayınca yeteri kadar olmamış gibi duruyor ama aslında baktığında gayet yeteri kadar büyüdü galiba ya. Şöyle bir avuç var işte arkadaşlar.
Of. Oh. Oh. Fuck. Evet arkadaşlar. Gençler, dostlar, kanala abone olun. Yorum yapın. Bak yorum yapmıyorsunuz, çok üzülüyorum. Bu sıcakta gelip burada antrenman çekiyoruz size. Like atın. Beğenin, paylaşın. Güzel antrenman oldu diye düşünüyorum. Yoruldum ben de biraz. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyoruz. Saygıyla ve sevgiyle kalın. Sıcak çok su içmeyi ve bol bol antrenman yapmayı unutmayın.